Hayırlı günler arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Birazcık da sesli konuşuyorum ama inşallah Mikail'i de uyandırmam. Uyuyor çünkü. Bugün de günlerden Perşembe. Siz bu videoyu Cuma günü izleyeceksiniz. Cumanız da şimdiden mübarek olsun. Allah'ım kalbinizden geçirdiğiniz tüm duaları da kabul eylesin. Kızlar bana da dua edin. Ben de size her zaman dua ediyorum. Allah güzellik versin ömrümüze. Rabbim kazadan beladan korusun. Hastalık verecekse de derman da versin. Dert verip de derman aratmasın kimseye. Buradan da hasta olan arkadaşlarımıza, şifa bekleyen arkadaşlarımıza Rabbim şifalarına kavuşmayı nasip eylesin inşallah. Dua edelim hepimiz birbirimize. Şimdi birazcık sesimin volümünü dur düşüreyim. Şey yapacağım, pankek yapacağım. Fakat çok güzel bir pankek yapacağız. Pankek yapacağım diyorum, sonra diyorum ki çok güzel bir pankek yapacağız. Çikolata dolgulu. Ay camda böcek var. Kız o ne? Abo, dur onu alayım. Camı açmıştım ya, oradan girmiş. Kafam dağıldı. Benim var ya hemen böyle bir dikkatim dağılıyor. Çikolata dolgulu pankek. Çocuklarınıza mutlaka deneyin. Yumurtalı tostu deneyen arkadaşlarım olmuş. Arkadaşlarım ellerinize sağlık. Çocuklarınız da çok beğenmiş. İnşallah bunu da beğenirler. Bildiğimiz pankek hamurundan yapacağım. Zaten birazdan göstereceğim şimdi videoda. Sonra şeftali de var. Onu da bir değerlendireceğim. Bugün herhalde mutfaktan çıkmam. Patlıcan, biber közleyeceğim. Bir şeyler bir şeyler yapacağım. Bakalım mutfaktan çıkamayacağım herhalde. Öyle gözüküyor. Bir de o fırın çalıştırdığım zaman acayip de böyle bir sıcak oluyor mutfak. Yarın da Allah nasip ederse şöyle temizliğe de bir başlayayım. Cumartesi günde sünnet cemiyetimiz var. Mikail'in akrabasının, Esma'nın oğlunun sünneti var. Allah nasip ederse de oraya gideceğiz. Allah'tan Mikail o gün çalışmıyor. Yani tek, gerçi tek olmam. Bizim kızlar var. Türkan, Fatma, tanıdıklar falan olduğu için Halide sorun olmaz. Halaylı malaylı oynamalı olacak. <laughs> Bakalım çekim yapabilirsem. İşte müzikler çok telif yiyor. Çekim yapabilirsem çekim yaparım. Büyük bir ihtimalle yaparım. Şöyle bir halay çekerken, oynarken güzel böyle çekimlerimizi yaparız. Kulaklarım delik. Şimdi bir arkadaş sormuş. Ben şöyle bir iki tane buraya deldirmek, iki tane buraya deldirmek istiyorum. Fakat cesaret edemiyorum. Çünkü çocukken yaşamış olduğum bir travma yüzünden maalesef mahallemizde Olcay ablamız vardı. İnşallah ismini de yanlış hatırlamıyorum. Bakın kaç seneler oldu. Daha ilkokula gitmiyordum ama beynim o kadar kazınmış ki o kötü anı hiç unutmam. Hem de hiç. İşte çocukların kulaklarını deliyordu. Sanki şey kulak delme yeri.
İlk şeyle yorgan iğnesi var ya, onun ucuna da ipi geçiriyor, deliyor. Çocukları alıyor, şu iki bacağın arasına sıkıştırıyor. Ondan sonra buradan böyle hop. Ama çocuklar nasıl kıyameti kopartıyor mahalledeki. Annem de ben kaçtım. Neyse annem beni buldu. Bakın yemin ediyorum hani insan o an hatırlar mı hatırlar. Zorla beni götürdü mü? Ay beni sıkıştırdı Olcay abla iki bacağın arasına. Şuradan şöyle bir deldi. Yemin ederim var o kadar ağladım, o kadar ağladım ki. Bir de yanlış da deldi. Normalde burada benim bir tane iki tane delik var. Orayı yanlış delince tekrardan deldi. Yani iki acı birden yaşadım. Allah'ım o çok kötü bir şey ya. O yüzden çocukların kulağını deldirmek istediğiniz zaman bile çocuğunuzun izni olmalı. Yani yaşı kaç olursa olsun çocuk istemeli. Bir de yüzme de mesela yüzemiyorum. O da babamın bana yapmış olduğu bir şey. Mesela Yelda'ya belki böyle yapmadı. Gerçi Ersin arkadaşlarıyla sürekli suda, denizde olduğu için o da öğrendi. İki kardeşim de yüzmeyi çok iyi biliyor. Babam böyle alırdı beni götürürdü, derinlerde bırakırdı. Ya tamam yanından ayrılmıyordu ama oldu ki bir şey oldu. Ben o kadar çok sudan korkuyorum ki denize gittiğim zaman bile şurama kadar gidebiliyorum ama buraya kadar, boğazıma kadar geliyorum ama tabii yanımda Mikail oluyor, çocuklar oluyor. Yine de korkuyorum. Suya karşı benim bir fobim var. Aynı şekilde şimdi şu kulak deldirme hep aklıma sürekli o geliyor. Sizin de var mı böyle yaşamış olduğunuz çocukken hiçbir zaman hafızanızdan gitmeyen? Benim bu ikisi. Bir, iki tane herhalde. Valla bana bu travmayı yaşattılar ha, helal olsun. Babama da Olcay ablaya da. Olcay abla da Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çok sert bir kadındı. <laughs> Korkuyordum ondan. Bak onu bile unutmamışım. Ondan sonra bir de şey hiç unutmam, gülmeyin bana. Bir gün kahvaltıya annem tost makinesi almış. Ocaküstü tost makinesi. Onu yaptı. Yer sofrasında oturuyoruz. Karaelmas'ta oturuyoruz. Zonguldak Karaelmas'ta. O evi de hiç hafızamdan gitmez. Yer sofrasına oturmuş işte, kahvaltıyı onu getirdi. Tost makinesini gördüm ocaküstü. Ay öyle bir tuhafıma gitmişti ki yerken bile böyle o ekmek. <laughs> Ay niye öyle bir şey yaşadım onu da bilmiyorum. <laughs> Böyle de bir garip bir şeyim var. <laughs> Garip bir anım var. Ve selam. Böyle arkadaşlar. O yüzden kulak deldirme işine bu kadar bir stres yapıyorum. Tatil dönüşü yapayım. Çünkü onun iyileşme süresi de biraz uzun sürüyor. Yani su falan değdirmemeniz gerekiyor. Tatilde zehir olmasın. Ay şu böcek var ya, yemin ederim geliyor, bu tarafa geliyor. Mustafa'cığım peçete getirir misin? Böcek var camda.
Onu alalım. Şimdi mutfağa geçelim. Arkadaş, oho Mikail uyanmıştır. Zaten anca 12'ye kadar uyuyor. Ondan sonra pek uyuyamıyor. O da kalkıyor. Kokuları duyunca zaten adam kalkıyor hemen kahvaltıya. Diyorum niye yatmıyorsun? E diyor koku geliyor burnuma. Öyle güzel oluyor ki öyle o kokuyla uyanmak. Oğlum camda böcek var, onu bir al.
Ben alamam.
Alamaz mısın? Tamam ben alayım. Şimdi mutfağımıza geçelim. Günümüze başlayalım. Hemen mutfakta görüşüyoruz. Ay bu yine yarım kaldı ama fincanım büyük, o yüzden bunun için ikiye basmalıydım aslında. Neyse artık. Şöyle bırakalım. Çikolata dolgulu pankek yapıyoruz. Şimdi bu karışımı altını kısa aldım tavama. Önceden mutlaka kısık ateşte ısıtın. Belirli aralıklarda koyuyorum. Dur şimdi hemen üstüne hızlı bir şekilde bir tatlı kaşığı, çok dolu koymuyorum. Çikolatayı ortasına koyup tekrardan pankek harcımızı üstüne dökeceğim. Çocuklarınıza mutlaka yapın. Şöyle çikolatanın üstünü kapatacak şekilde pankek harcından döküyorum. Şimdi çevireceğim çünkü üstü göz göz oldu. Evet, bu şekilde altı da pişince çıkartıyoruz. Şöyle ben hemen bakın arkadaşlar. Harika.
Şimdi kahvaltılar yapıldı. Şöyle masanın üstünü de göstereyim. Kırmızı biber közleyeceğim. Tahtayı da yere koydum. Sileceğim tekrardan onu. Patlıcan közleyeceğim. Hem böyle kendime hem de akşam yemeği için. Belki birkaç tane böyle patlıcanı küp küp doğrarım, yağlarım. Bir türlü yemeği de yaparım. Çünkü kıyma da çıkarttım. Şeftalimizi görüyorsunuz. Dün arkadaşı getirdi. Bir kasa böyle armut, şeftali. Bunları da geçen yine bir arkadaşı getirmişti. Birazcık böyle yumuşamıştı. Dedim şeftaliden de bir marmelat yapayım. Sabah yaptığım pankekleri de o tabağa koydum. Yeşil çayımı koydum. Şu yağlı kağıt. <laughs> Patlıcanları da bunun üzerine koyacağım. Arkadaşlarım, bulaşık makinemi çalıştırdım. Şimdi bulaşıkları yıkayacağım. Şöyle bulaşıkları yıkayıp şuraları ovacağım. Şöyle kirlendi görüyorsunuz her taraf. Burası filan. Böyle. Zaten günümüzün çoğu da mutfakta geçiyor vallahi. Çocukların pikelerini yıkadım. Onlar kurudu. Onları ütüleyeceğim. Böyle arkadaşlar. Bacınıza kolay gelsin. Sizlere de kolay gelsin. Canlarım benim. Hadi başlayalım. 2 kiloya yakın burada şeftali var. Üzerine de 2,5 su bardağı şeker koydum. Siz böyle isterseniz birazcık daha ilave yapabilirsiniz. Şimdi böyle kaynıyor. Üzerindeki şu köpükleri alalım. Tereyağı koymadım. Şöyle karıştırayım. Ben reçeldense marmelatı daha <laughs> çok seviyorum. Bir de tutması garanti. Şu vişneyi bir türlü beceremedim arkadaşlar. Gerçekten kaç kere denemem olmuştu. Tabii size çekmedim hani çok önceden. Evet, şöyle karıştırdıkça köpükler yukarı geliyor. Şeftaliler böyle yumuşayıncaya kadar şey yapacağım. Pişireceğim. İçinde şeftali çekirdeğini de koydum. Böyle renk versin diye. Sonra blenderdan geçirirken onları çıkartacağım içinden. Şöyle bir saat kadar altı da kısık kaynasın. Ara ara yine ben köpüklerini alacağım.
Yarım saat daha böyle kaynattıktan sonra limon sıktım. Ne kadar sıktım? Ben limon oranını biraz yüksek tutacağım. Çünkü ekşi şeyleri daha çok sevdiğimiz için. Zaten şeker oranı da ben az koydum. 2 kiloya 2,5 su bardağına yakın şeker koydum. Ama siz artırabilirsiniz. Tamamen damak zevki, damak zevkinize göre. Şöyle bir yemek kaşığı da limon suyum var. Normalde bir tatlı kaşığı limon suyu. Limon tuzu da katabilirsiniz. Şimdi böyle bir yarım saat kaynasın. İnşallah açıklayıcı bir şekilde tarif ediyorumdur. Şöyle bakın. Şimdi bu yarım saatte kaynadıktan sonra daha da böyle bir de soğuduktan sonra daha da kalınlaşacak. Aşağıdan da kavanozlarımı getireyim. Şimdi yarım saatte öyle kaynattım. Limon suyunu da içine döktüm. 5 dakikada böyle kaynatıyorum ve altını kapatıyorum. Kıvamı da çok güzel oldu. Zaten soğudukça iyice böyle güzel kıvama gelecek. Afiyetle tüketiriz inşallah. Ben hiçbir şey yapmayacaktım. Ama şeftalilerin de ziyan olmasını istemedim. Artık böyle değerlendirdim. Yine var şeftali. Aslında bilmiyorum onları da mı yapsam bilemedim şimdi. Belki yaparım. Allah benim sağım solum <laughs> hiç belli olmuyor. Kızlar kapattım fırını da. Şimdi birazdan Instagram için video çekeceğim. Şeftalinin de marmelatın da tarifini paylaşacağım. Şöyle koyuyorum tripodu, kamera arkası. Buraya da bir tane diyorum bir örtü sereyim. Yeşil piti kareli bir örtüm var. O şekilde çekimleri yapıyorum. Şurası arka platform. Şunları elimde yıkayacağım. Bulaşık makinemi de boşalttım. Yani aferin bana. Şu kalsın örtü. Böyle fırında pişirdim, közlediğim biberleri ve patlıcanları da bu şekilde koydum. Bunun üstünde kapatayım. Çünkü ütüye dalacağım. Şöyle kendi buharında dursun. Şimdi iki kavanoz çıktı. Bunu da böyle kahvaltı tabağına alalım. Kızlar kıvam 10 numara 5 yıldız. Şimdi bu dursun. Sadece tadını merak ediyorum. İnşallah çok şekerli olmamıştır. Şöyle. Ay pardon, kaşığın içine bıraktım. Şimdi göstereceğim size. Ya sabahtan beri mutfaktayım, yemin ederim. Ne iş bitti ne güç bitti. Gösterebiliyor mu kıvamını? Kıvam bakın böyle. Ay şöyle de yaptım. <laughs> Sunum için şöyle şeftali falan koydum. Şimdi soğusun. Soğuduktan sonra da kıvamını göstereceğim. Şöyle ekmeğe sürüp. 2 kavanoz çıktım. Ben diğer şeftalileri de yapsam mı ki acaba? Acaba, acaba. Şimdi ocağımı sileceğim. Şu yerleri sileyim. Sanki böyle sıçramış gibi geldi bana. Of vallahi. Bakın. Halim böyle. Hadi şimdi buraları toparlayayım. Ütüde buluşalım.
Şimdi arkadaşlar acaba bu benim evdeki mopu olur mu? Fiyat olarak da 55 TL. Yedek mikrofiber paspas 84 TL'den bu fiyata düşmüş. Ama işte geri iade olmaz herhalde. Çünkü paketi açacağım. Şu. Şu mu acaba? Bir bakalım. Bunların ölçüsü nerede yazıyor acaba? Göremedim. Ha, 40 santim. Neyse artık şöyle parmak ölçüsü aldım. <laughs> Karış. Karışla yaptık. Ha, şunu da göstereyim. Ocağım için ben bunu aldım. Bitti. Aslında yine almam gerekiyor. Fiyatı da bu şekilde 34,50. Bir de bu oluşan lekeleri kazımak için de şu aparat var arkadaşlar. Bu da 51 TL. Bunu da göstereyim. Başka şundan çok memnunum. Böyle damlatıyorsunuz. O inatçı lekeleri çıkartıyor. Daha da inatçı varsa bununla kazıyorsunuz.
Ben size şu aparatı da göstereyim. Bunu belki içinizde bilmiyorum kullananlar vardır. Arkası vakumlu. Fayansa yapıştırıyorsun. Sırtını haşur huşur yıkıyorsun. Böyle sırtı yıkamak biraz zor oluyor ya. Bir de aynı şekilde yere koyup ayaklarınızın altını filan. Şöyle 149 TL bunun fiyatı da. Şimdi Madame Coco'ya geldik arkadaşlarım. Epeydir gelmemiştim ben buraya. Bakalım ne var ne yok. Gerçi görünen her şey aynı. Aynı yani. Şöyle bir bakalım. %50, %20 indirim de var. Şunlardan alıp kullanan arkadaşlar var mı? Doğramadı ama. Kıymık filan olayı oluyor mu? Gerçi olur yani de. 199, 200 TL. Ne kadar? Fiyatı 249, 250 de. Şu şeffaf kapları daha çok beğeniyorum. Bu da güzelmiş. Bu da 190. Salata kurutucu var mı? Kalmadı mı? Olsaydı alacaktım. Yorumlarınızı da okudum. Memnun olan arkadaşlar varmış. BİM'de hani bakmıştık, pardon A101'de. Burada olsaydı Madame Coco'dan alacaktım. Ay, çok tatlı bunlar da. Bir arkadaş yazmış ki artık fiyat söylemeniz Ikea, sürekli Ikea'yı söylemeniz baydı artık. Ben de yazdım, benim işim video çekmek. Buradaki ürünleri sizinle paylaşıyorum. Fiyat gösteriyorum. Sizlere de fikir olsun. Bazen indirimleri söylüyorum. Gidip siz de alıyorsunuz. Benim aldıklarımdan hani beğendiğiniz zaman da gidip alıyorsunuz. Fiyat konusunda en azından bilginiz oluyor. Bu arkadaş niye böyle bir şey yazdı onu da anlamış değilim. Tabii ki fiyat göstereceğim. Çünkü ben video içerik üreticisiyim. Instagram aynı şekilde link bırakıyorum. Değişik kafada bunlar. Ben bunların kafa sistemlerini anlamadım.
Her zaman da tabii ki söyleyeceğim fiyat. Bu kadar büyük bir sepet. Dur bakalım. Şu mesela benim saksı için. Ne kadar arkadaşlar? 800 TL. Bunlar da var mı indirim?
%60 düşer kasada.
Çiçek için, saksı altı için.
Genelde alıyorlar, evet.
Evet ya. Şu ölçüsü de bu şekilde kızlar. %60 düşünce 800 TL. Evet.
320.
Aa, iyi. Bunların bir tık daha küçüğü var mı acaba?
Onun bir tık küçüğü yok sanki, bir bakayım mı?
Bu güzelmiş ama. Güzelmiş. Şimdi bir tane de düşünüyorum ama şu tatilden bir dönelim de. Demek salata kurutucu bitti ha.
Evet, uzun zamandır da gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Evet.
<laughs> Ben dedim şimdi bak yarın gelir. Ay pek de bir şey yok herhalde.
Evet.
Yok arkadaşlar, çıkalım mı buradan? Bakalım şu plaj ürünlerine bakalım. Gerçi havlumuz falan var. Plaj çantası var mı? O da mı yok? Talan etmişler. Yok. Haydi o zaman. Geçen AVM'ye gittim. Oradan takı almıştım. Hatta güneş kremlerini gösterdim. Takıyı göstermemiştim. Şimdi bunu da sizinle bir şöyle bir paylaşayım. Şu turkuaz rengine bitiyorum. Arkadaşlarım. Bakar mısınız? Renk falan çok hoşuma gidiyor cidden. Bana da yakıştığını düşünüyorum. Şöyle dedim hani ikisini kombin yapayım küpeyle kolyeyi. Bileklik falan almadım. Aslında bir de bir halhal alsam mı diye düşündüm. Şöyle de bir mavi de boncuk aldım. Kolyelerini böyle ucuna takarım diye. Bir de o beyaz gömleği alacağım arkadaşlarım. Eğer bugün çıkabilirsem inşallah onu alayım. Yoksa bedende kalmayacak. Zaten kışlıkları da getiriyorlar artık yavaş yavaş. Kaldırırlar. Yakın bir zamanda zaten kaldırırlar tüm yazlıkları. Şöyle benim giydiğim var gömlek. Hani mayoların üstüne, bikini üstüne işte giydim. Şöyle bunu da götüreceğim. Bir de bugün çıkacağım inşallah beden olarak da birazcık büyük beden alacağım. Bu kaç beden ki? Bu 42 yazıyor. Bu bana rahatlıkla oluyor zaten. Bakayım. Mağazada bir deneyeyim kabinde. Hem 42'sini hem 44'ünü deneyeyim. Bir de şu <laughs> elbiseyi bakayım dedim. İçine girebilecek miyim elbisenin? Ben diyete başlamadan önce meraktan hani dedim bir giyeyim. Kız yok. Anam yemin ederim şu göğüsten aşağı inmedi. Bugün göğüsten aşağı indi. Güzel elbisenin içine de girdim. Fakat bu sefer de Basen kısmı ve şu göbüş kısmı birazcık böyle sıktı beni. Bu elbiseyi götürecektim eğer hani içine girebiliyorsam. Fakat götürmeyeceğim. Anca bir ay sonra içine girebilirim. Ben bunu daha YouTube kanalını açmadan Instagram sayfasını almıştım. Yıkadım. Hiç de bir şey olmadı. Kalitesi falan da çok güzel. Bilmiyorum butiğin ismi yazıyor mu? Yazmıyor. Unuttum da. Çok oldu ya uzun bir zaman. Kesmişim evet. Şöyle arkadan bağcıklı. Üstte duruşu falan harika arkadaşlar. Şöyle uzun. Götürecektim. Fakat olmadı. İnşallah seneye nasip olur. Anca bir aya bu elbisenin içine girerim. Bunu da götürürüm. Tatile giderken o beyaz gömleği de. Şimdi kapanışımızı yapalım. Severek izlemişsinizdir inşallah. Beğenerek izlemişsinizdir. En önemlisi de sıkılmadan izlemişsinizdir. Atlamadan izlerseniz de çok mutlu olurum arkadaşlarım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ne kadar çok yorum, o kadar çok etkileşim demek. Beğeni de aynı şekilde. O zaman videolarımı hani birçok kişi görebiliyor, keşfete düşüyor, ilgisini çekip kanalıma geliyor. Ama şu var, bende takipçi sayısı yükseliyor. İzlenmelerimi hiç etki etmiyor. Onun sebebi de şu. Şimdi 26.200 oldum. 27.000 de olurum Allah nasip ederse. Ben şimdi Shorts video kısmına video koyuyorum ya. Oradan bana çok takipçi geliyor arkadaşlar. Çok arkadaş geliyor. Fakat onlar benim herhalde büyük bir ihtimalle yemek sayfama geliyor. Shorts'ta paylaştığım tariflere geliyorlar. Takipçi sayısı da o zaman yükseliyor. Fakat izlenmelerimi işte etkilemiyor. Yani ben analitiklere falan da bakıyorum. Mesela bir videomdan 3000'den fazla kişi gelmişti. Sarp'ın bir videosunu koymuştum. Oradan 1000 kişi geldi. Gerçekten Shorts kısmından takipçi çok geliyor. Fakat sadece yemek olayına geliyorlar. Keşke kanalıma gelip tamam abone oluyorlar ama videolarımı izleseler daha iyi olacak benim için. İzlenmeler cidden düşük. Yani takipçi sayfama göre düşük. Ama bazen bakıyorum. Kendimi de böyle hani şey yapıyorum. Motive ediyorum. 100 binlik sayfası var. Ay bu sinek neydi yapıştı. 100 binlik sayfası var fakat izlenmeler 20 binde oluyor, 30 binde oluyor, 50 binde oluyor. Yine de moralimi bozmuyorum. Bazen bozuyorum. <laughs> Burada yalan hiç söylemeyeyim. Ay sinek geliyor yapıştı şimdi. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Her şey güzel olacak inşallah. Sizlerin desteği olduğu müddetçe atlamadan da eğer izlerseniz arkadaşlarım cidden bu çok önemli. Yani Bırakın bir tarafa telefonu, orada çalsın dursun. <laughs> Öyle diyeyim artık size. Vallahi desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Canımsınız. Sizleri seviyorum. Böyle. Ama ben bir yemek kanalı açacağım. Karar verdim. Zaten açtım. İsmini de koydum. Fakat videoda çektim. Telefonum çok dolduğu için silmek zorunda kaldım. Tatildir, ameliyattır, odur, budur. Köye gitmemiz vesselam. Ben bir türlü aktif olamadım orada. Yani daha video hiç paylaşamadım. O videoları da sildim. Telefonun hafızası dolunca da inşallah en yakın zamanda tariflerimi orada paylaşmayı düşünüyorum. Çok önceden zaten benim aklımda bu vardı. Çok önceden hem de. Hatta biz bunu Emine Ayşe Hanım'la da konuşmuştuk. Hobilog sayfası biliyorsunuzdur. Geçen yine konuştuk. Kesinlikle açmalısın dedi o da bana. Zaten o zaman da dedi hani anlatımın, tariflerin, el yatkınlığın görüyorum dedi. Yani çok da güzel şeyler yapıyorsun. Allah'a şükür Instagram'da da 326'ydım değil mi? Geçen gün 328, hatta 329 bin olacağım. Sadece kanalı açtım ama şu an aktif olmadığı için siz de göremezsiniz. Orada aktif olmaya başladığımda inşallah güzel de olacağını düşünüyorum. Cidden bilmiyorum. İçimde bir his var. Yemek kanalını aktif hale getireceğim zaman çok güzel olacağını düşünüyorum. Niye böyle hissediyorum bilmiyorum. Allah içime düşürdü herhalde bu duyguyu. Yanılabilirim de. Hiç izlenme de olmayabilir. Deneyip göreceğiz sizle birlikte. Bu konuda zaten o zaman sizlerden destek de isteyeceğim. Videoların reklamları açılması konusunda. Beni de sevdiğinizi biliyorum. Destek vereceğinizi de biliyorum. Allah kimseyi utandırmasın. Rabbim herkese emeğinin karşılığını versin. İçinde bana da versin. Kimseye de kötülük düşünmem. Sonuçta herkes emek ediyor. Bir şeyler yapıyor. Allah herkesin gönlüne göre versin. Canlarım benim. Şimdi videomuzu kapatalım. Hemen yüklemeyi alalım. Yarınki videonun da başlangıcını yapayım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.